Arkadaşlar bir tane kahverengi kaçak geldi bu sefer. O dünkü beyaz kaçtı. İnşallah bu kahverengi iner aşağıya. İnşallah iner. Bismillah ya Allah ya Rabbi bize nasip et bunu. Kahverengi. İlk defa bir Pakistan kuşu kahverengi gördüm. İnşallah iner. Bizim kuşlar hepsi burada. Yarısı da şurada. Evet. Kepezlidir, kahverengi. Tam tuğla renginde ya. Bizim kuşlar inerse şimdi yavaş yavaş o da iner inşallah. Aslında onu biraz yakında çekmek isteyebilirim. İnelim bu damda. Bismillah. Hadi bakayım. Bizim kepezli mavi. Arkadaşlar bu da Selat Köprüsü gibi sallanıyor. Arkadaşlar size çekeyim. Gördünüz, çok güzel bir kuş maşallah. Sanırım bu da cik cik yavru yani. Dünkü beyaz gibi. Ben daha önce böyle iki tane kepezli yakaladım. Sahibine geri verdim. Bak bizim beyaz kepezli de.
İnşallah iner. Dünkü gibi beyaz da dün buraya geldi. Bir tane yabani buraya gelip yemiyor. O kalktığı gibi o da kalkıp peşine gitti. İnşallah bu da kalkıp geri gitmez. Güzel bir kuş, kahverengi. Süper. İnşallah iner ya. Ben şu kuşları bir çıkarayım. Aha. Uçtu. Uçtu ya. Te. Uçtu arkadaşlar ya. Bakın gördünüz. Gitti. Aha. Hadi hadi hadi. Ama bizim kuşların içine insin. Aha bir de papağan var yukarıda. Aha. Hadi bakalım. Acıkmış ha. Benden mi korktu bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar <clears throat> kolay kolay inmiyorlar. O ağacın arkasında. Bunlar bizimki. Bak o havada. İnşallah iner ya. Rüzgar da havalı, rüzgarlı. Hava rüzgarlı yani. Hadi bakalım. Hadi bakayım, valla buralarda dolaşıyor, inşallah iner ya. Hiç benim kahverengi Pakistan'ım yok. Bizim yavru da takla açıyor artık maşallah.
Kısmetse gelir gel. Kısmet değilse gelmez arkadaşlar. Başka damlara gidiyor ya. Aha, atmaca valla kovaladı. Vallahi atmaca onu kovaladı. Nasıl bu ağaçların içinde çıktı atmaca ya? O tarafa gitti. Bir yere kondu orada. Bu da bizim posta kahverengi. Yapacak bir şey yok. Bizim postada gitti o köşeye. Aleyküm arkadaşlar, bak bu kahverengi geldi yine. Onu yakalayacağım. Onu kesinlikle yakalamam lazım. Gelsin bakayım. 1, 2, 3.
Yakaladım. Günlerdir beni uğraştırıyor ya. Nasıl ama? Bak dün de göstermiştim. Ayağında ne var? Şöyle bakayım. Bakın arkadaşlar, bu ayakta bir şey yok. Bunda ne var? K 23 FP FP7. Bu ne ya? 26. Ben bunda bir şey anlamadım. Başka bir şey yok ayağında. Kepezli. Hiç benim kırmızı kepezli yoktu. Bu yüksekçi kuştur. Hadi. Dur bakalım. Güzelliğini böyle çekelim seni. Çok güzel bir kuş ya. Muhammed'e bir göstereyim. Gördün? <laughs> Yakaladı bak. <laughs> Ne güzel. Ya nerede bizimkidir? Bizim böyle kırmızı kepezli var mı? Güzel. Diyor bizimkidir. Nasıl bizimki ya? Nasıl yavrularıyla götürdü?
Ona benziyor biraz.
Hangisi?
O yavru vardı yanında.
Ya ne olsa senden bizimki bizimki.
Benimki olsa ben niye getirip sana göstereyim? Kaç gündür burada dolaşıyor. Ben bir şey desem ya diyor bebeği var ya diyor bizimki. Ayağında bir marka var, hiç bilmiyorum. İsim isim yok Muhammed.
Ben gördüm. Bir dur.
Tamam gördün de şey yok kızım.
Ne?
Sadece numara var. Numara <laughs> tek var.
Belki
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim kuş ölmüş maalesef. En sevdiğim kuştu. Ha, bu markasını çıkarmamız lazım. Öleceğini tahmin ediyordum zaten, bilmiyorum. İçinde ne hastalık varsa. Arka ön kepezliydi bu arkadaşlar. Ama çok değerli bir kuştu benim için. Maalesef hastalandı, hastalandı. 2-3 yıldır devamlı hastalanıyordu. Yapacak bir şey yok. Ama çok değerli bir kuştu ya. Hatasız kuştu ha. Kuyruğu da bak. 5'e 5'ti galiba. 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 9. 5 de burada. 14 kuyruktu arkadaşlar bu. Ha, bunu çıkar. Maalesef öldü. Ha, yavrusu orada. Bir yavrusu. Ha, bir tane yavrusu da burada. Bize iki tane yavru bıraktı gitti. Aha şurada. İnşallah bunlara da bir şey olmaz. Bunların babası da kayboldu. Mucize bir şekilde. Aha, kırmızı kanadını kestik. Artık bizim oldu. Allah bir tane bizden alıyor, bir tane veriyor. Kurban olayım Allah'a. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Onu bir yeri kaz, içine göm gitsin Muhammed. Ama onun çıkardığın şeyi bari başka bir yerde böyle bıraksaydın. Marka var ya, onu yıkamamız lazım.
İçine koydum. Ben ne bileyim şimdi hangisi.
Muhammed hastadırsa o içine girilir mi? Başkasının ayağına koysa bu sefer o hastalanır. Her şeyi ben mi söyleyeyim? Hem kuşçuluk yapıyorsun hem ne yaptığını bilmiyorsun. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen sinirleniyorum. Affınıza sığınıyorum. Affedin.
Valla bu kaçıncıdır? 6 mı? 7 tane kuş geldi buraya, yakaladım. Kuşlar çok ya bizimki. Uçunca etrafta, çünkü bizim bu etrafımızda çok kuşçu var. Geçenlerde 2 tane geri verdim. Kepezliydi onlarda. 2 tane de başka birine verdim. İsimleri yoktu. Bu kırmızı gibi. Bu kırmızının da ismi olsaydı verirdim. İsim yok. Niye başkasına vereyim? Bu ikisini de yakalamıştım arkadaşlar. Postaları. Bu kaçtı gitti, geri getirdim. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olsa seviniriz. Teşekkürler.